Dünya Şehircilik Günü her yıl 8 Kasım tarihinde kutladığımız ve beraberinde Türkiye'de Dünya Şehircilik Günü kolokyumlarını düzenlediğimiz önemli bir tarih. Bu sene 49. kez gerçekleştireceğiz.
Değerli Başkanı Akif Burak Atlar'a teşekkür ediyoruz ve yönetime de yine Bursa Şube'ye de teşekkür ediyorum. Tabii her işin başı plan aslında. Ailede bile eğer aile bütçesini denk getirmek için plansız hareket ederseniz aile bütçesi denk gelmez. Orada bir plan lazım. Orada matematiksel bir plan. Ama şehirlerin hem sürdürülebilir olması, aynı zamanda gelecekte de o insanların doğumdan ölüme hem hizmetin var olduğu, aynı zamanda her kademedeki insanların kentte de kentin nimetlerinden de yaşam hakkı olduğunu da düşünerek sürdürülebilir bir planlama anlayışı ve sürdürülebilir kentleri oluşturmak için de mutlaka iyi bir plan yapmak lazım. Ve planı da yaparken sadece kurumsal düşünceyle değil, aslında kolektif düşünceyle, katılımcı, demokrasinin tam olarak uygulandığı bir plan anlayışıyla ancak kent anayasası diye adlandırdığımız o planı gerçekleştirme ve o planın da sürdürülebilir bir şekilde uygulanma olanağı olabilir. Aksi takdirde mümkün değil. Yani nedir? Kurum oturur, işte 15-20 tane danışman grubuna alır, yapar bir plan. Hadi bakalım buna uyun derseniz o plan çalışmaz. Bir müddet sonra o plan değişir. Nitekim Bursa'nın bir maalesef makus talihinin değiştiği bir süreç var. Piccinato planı deriz biz Bursa'da, meşhur. Yani plancılar konuşurken hemen Piccinato'yu aklına getirirler. İşte yine söylemlerden oraya değinirsek, Piccinato diyor ki planı yaptıktan sonra yanlış bilmiyorsam 3 yıl, eğer 3 yıl bu planı bozmazsanız, uygulama yani aynı şekilde uygularsanız sıkıntı yok. Bu plan devam eder ve uygulanır diyor. Ama bir müddet sonra geliyor ki bir yıl içerisinde planda hemen değişimler başlamış. Evet. Şimdi hakikaten kötü örnek yani, ama biz de aslında Bursa Plan çatısı altında hem akademik odaların tümünün olduğu Ve bunun yanında 3 tane üniversitemiz var Bursa'da. Uludağ Üniversitesi, Teknik Üniversite ve Mudanya Üniversitesi olmak üzere 3 üniversitemizin de temsilcilerinin olduğu ve başında da yine bizim rica ederek istediğimiz milletvekilimiz Kayıhan Pala'nın olduğu bir danışma kurulu oluşturuldu. Bu kurul sadece planla ilgili değil, hem plan süreçlerinde burada aktif rol aldığı gibi bundan sonra bu planın uygulanmasında da aynı şekilde sorumluluk alacak, sorumluluk üstlenecek bir kurul. Yani siyasilerin dışında yalnız. Siyasilerin dışında yaklaşık 27 akademik odamız var. Tümünün orada sorumluluk aldığı bir süreç. Çünkü kentte bunu sağlarsak o zaman işte doğru bir planda yaptığımızda o doğru planın doğru uygulanması süreçlerini de bu şekilde takip eder duruma geleceğiz. Ve böylece Bursalılar nefes alacaklar. Bursalıların nefes alacağı ortamı da oluşturmuş olacaklar. Yani temel hedefimiz bu. Onun için de bu kolokyumda aslında 49.sunu Bursa'da yapmakta karar kıldığınız ki bizler de beraber bu hem de şubemizle birlikte bu organizasyon içerisinde yer alacağız. Özellikle de bu plan sürecinde 1/100.000'lik plan sürecinde bu kolokyumun Bursa'da yapılıyor olması daha da anlamlı, daha da önemli. Bir de Bursa olarak biz sanıyorum bir öncülük de yaptık. Şimdi birçok şehirde çevre düzeni planları tartışılmaya ya da işte yapalım düşüncesini oluşturmaya başladı. Doğru bir şey. Bu da demektir ki ülkede, yani toplamında düşündüğünüzde eğer bütün iller bunu yaparsa ülkede de bir planlama anlayışı netleşmiş olacak, ortaya çıkmış olacak. Bu da Türkiye'nin de geleceği açısından son derece önemli diyorum. Çok teşekkür ediyorum.